Hayır, ben seni aradım, açmadın. Hatta geri de dönmedin.
Nasıl aradın? Hayır, aramadın ya. Nerede aradın?
Ya.
Allah Allah, göstereyim ha.
Ay Ceyhun tamam, gerek yok.
Ya Derya çocuk muyuz yani? Aradıysan aradın, aramadıysan aramadın, bu kadar.
Ceyhun ben seni aradım. Sen herhalde bugün ters tarafından kalktın, çatacak yer arıyorsun.
Tamam. Özür dilerim. Özledim zaten, yapma.
Tamam babam.
Abi, arkadaşlar. Adam tam bir katıksız ki bakın ben kolay kolay küfretmem ama adam o kadar şerefsiz yani.
Abi bizim hani operasyonda taktığımız kulaklıklar var ya, herif de onlardan var. Telsizin diğer ucunda da ışık odasında oturan bir tane herif var. Bunlar abi bayağı hani bir tane kız vardı ismini bildi. Baban senin trafik kazası geçirmiş falan filan. Onun abicim sosyal medya hesabı herifin ekranında açıktı. Herif oradan oraya okuyor bilgileri. O da onları seçip hallediyor işini.
Şey de vardı ya abi, oğlu intihar eden adam. O da öyle gazete küpürü açıktı abi.
E kadının adını nasıl biliyor oğlum?
Abi bütün biletlerin üstünde isim yazıyor.
Allah Allah. O zaman Şehriban'ı nasıl bildi abi? Sonuçta Şehriban'ın yani sosyal medya falan öyle şeyleri yok.
Hemen onu da anlatıyorum. Abi hani biz tam Şehriban'dan oradan ayıklarken Şehriban bizi bir kadınla tanıştırmıştı ya, hatırlıyor musun? Şehriban dedi bu benim dedi, gelinim dedi, bunlar da onun kardeşleri dedi, böyle böyle.
Şurada konu.
Aynen abi. Biz ışık odasına abi kapısını bir açarsın şap kimi görürsün? O kadın onunla çalışıyor. Onu orada kulaklığı oradan ona gönderiyor abi. Bunlar öyle şerefsiz insanlar.
Yalnız bayağı sağlam bir adam var karşımızda.
Ne yapacağız abi?
O insanları aptal yerine koyuyorsa biz de onu aptal yerine koyacağız.
Abi Şehriban geliyor. Ay nasıl heyecanlanıyorum. Göstereceğim nasıl bir heyecanlandım.
Buyurun Şehriban, buyurun.
Şehriban ablam nasılsın?
Hiç iyi değilim, hiç iyi değilim. Ah kızım biz evimize gidelim. Böyle hepsini patata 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 söyleyince benim tansiyonlarım kötü oldu. Gidelim kuzum.
Bana kuzum mu dedin?
Lafın gelişi.
Abi biz de alacağımızı aldık, işimize gücümüze mi baksak?
Evet. Tamam. Biz de toparlanalım, gidelim. Ceyhuncuğum, Aşka ile Şehriban Hanım'ı eve götürsün. Bizim dükkana gitmemiz gerekiyor. Bir hazırlık yapacağız. Hadi çocuklar.
Yok ya Kandi gitmeyelim. Daha belki beni seçecek. Kim bilir ne diyecek ya. Biz ikimiz kalalım mı?
Ya Maşuka sen akıllı kadınsın. Gözünü seveyim inanma böyle şeylere.
Hadi hadi üzülmeyin, üzülmeyin. Hadi. Hadi iyi akşamlar.
Ceo, Kandi, Şehri. Sapıksın ya. Var ya ben o adama özelden gideceğim. Ya hayret bir şey ya. Resmen kahin ya, resmen kahin.
Ya tamam kızım ben de şaşırdım da yani o kadar da tahmin edilemeyecek şeyler değil yani. Herkesin çocuğu evlenir ne bileyim yani herkes yalnızlık korkusu yaşar sonuçta.
Oğlum!
Ay!
Adam bana ismimle hitap etti. Direktman Şehriban dedi.
Annem ne bileyim bu biletlerden falan ismimizi görmüştür bir şeydir ya. Aklımı aldın ha. Neyse hem benim size bugün bombam büyük büyük. Ben bugün Hayati abi sorguya aldım. Hırsızlık ihbarı gelen bir evden tek şüpheli çıktı.
Ah!
Hep o çıkar bir yerden zaten. Yataktan bile kan dediği o çıktı.
Ay, oğlum ne demek şimdi Hayati hırsız mı olmuş?
Yok annem yani bilmiyorum bakacağız. Yani sonuçta evde çalınan bir şey yok. Ama bugün var ya seninki şoka girdi resmen ha. Böyle Kandemir Kandemir diye sayıklayıp durdu.
En güzel ben söylüyorum tabii ki. Ama o hala böyle pis pis söyleyip duruyor. Kandemir, Kandemir. Yani sanki böyle tuvalette oturuyormuş gibi.
Ya boş ver bırak şimdi zaten bugün Kandemir komasına girdik. Ben sizi bırakayım büroya döneceğim oradan.
Abi sosyal medyadan bilgi toplayacağını düşünmüştüm ama yani gişeye adam koyup seyircilerle ilgili bilgi toplaması falan çok acayip ya.
Abi herif bir şovda bayağı milletten eşek yüküyle para alıyor. Özel seansları falan da cabası.
Ya abi bildiğin milleti kazıklıyor. Bu bir suç değil mi yani?
Yok yok, bir şov, bir tiyatro gibi düşün.
Ama abicim yani ne olursa olsun gerçek ortaya çıktıktan sonra sonuçta bu suç yani.
İyi de insanların şüphelenmesi imkansız. Yani adam o kadar güzel kurgulamış ki şovu. Gelen ağzı açık gidiyordu salondan.
Biz daha iyi kurgulayacağız.
Nasıl yani abi? Plan nedir? Ne yapıyoruz?
Bu herif kendinde olmayan yeteneği başkasında görürse o zaman avcumuza düşer.
O zaman aramızdan biri kahin olacak abi.
Yaren, iş sende.
Eyvallah abicim. Sonuçta yani bizim de var kendimize göre I see dead people'cılığımız.
Toplantı bitmiştir, ben çıkıyorum. Hadi baba.
Çok verimli oldu abi toplantı.
Şş bana bak. Bugün o Ceyhun'un hareketleri gördün mü? Bak hiç sinirli bir yerden söylemiyorum da. Bugün tiyatroda ben bayağı Ceyhun'u dövmek istedim. Ne yapacağız?
Ne yapalım? Dövme ama sen sakin ol. Sorumluluk bizde, hadi unutma.
Şişt, bana bak. Sence ben becerebilecek miyim öyle kahinlik mahinlik?
Niye yapamıyorsun kız? Kendine Nostradamus gibi düşün. Olmadı TV'de rüya tabiri yapan kadın gibi düşün.
Abi ben çok hayranıyım o kadının ya. Bir şey söyleyeceğim. Aslansın ve de kaplansın. Bana bak. Ferdi'ye sürpriz yapacağız ya. Şimdi bunu Kando abiye çıtlatmamız gerekiyor mu?
Bilemedim ki şimdi şey olmasın. Yüz verdik ayıya gitti alıya.
Ama şimdi haber vermemek de başka ayılık yani. Bunu bir iyi düşünelim.
Şöyle yapalım o zaman. Ben Kandemir abiyi bir pizza götüreyim, son mikroplarını atsın hem. O sırada da bir ağzını yoklayayım bakayım ne diyor mevzuya.
Şimdi baştan alırsak. Aytop ne diyor? Evet, tesisatçıların geldiğini söylüyor. Görgü tanığı kadın evi birilerinin geldiğini söylüyor. Değil mi?
Yalnız eve gelenlerin kadın mı erkek mi olduğu ya da kaç kişi olduğunu hatırlamıyor kadın. Ama evde kazı yapıldığını söylüyor.
Ama Görgü tanığının dediği saatte Aytop evde değil. Kazı yapılmış. Bu ne demek? Demek ki kazıyı tesisatçılar yapmış olabilir demek.
Aynen. Yalnız Hayati'nin ne işi vardı evde? Esas bunu sorgulamak lazım. Bir de bu adam neden sürekli Kandemir diyor?
Ya onun Kandemir demesi artık çıkmış bir durum olduğu için herhalde onu ciddiye alamayız. Ya bir de Kandemir abinin ne alakası olacak olayla?
Bunu Hayati'ye sormak lazım.
E kendin sorarsın o zaman. Eve gönderdim adamı. Dinlensin, yarın gelsin kendini sor Esra, tamam?
Pardon da neden geriliyorsun? Ben mi dedim Kandemir diye?
E kızım geldiğim falan yok benim ya. Tamam işte yarın Hayati gelince zaten niye orada olduğunu söyleyince her şey açığa kavuşacak. Bitti.
Tabii söylerse. Neyse ya tamam ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz.
Allah Allah. Gelen giden de bana.
Kandemir abi. Bu Elif'in baba dediği adamın adı neydi abi?
Ahmet Yılmaz.
Ya Kandemir abi. Sen o kadar gittin, uğraştın, araştırdın. Adamın bir fotoğrafını bile bulamadın ki normalde senden kaçmaz. Acaba bu adam seni tanıyor da senden kaçıyor olabilir mi Kandemir abi?
Ne bileyim oğlum. Hani beni tanısa ya da benim tanıdığım biri olsa sana hep söylerdi.
E peki ne yapacaksın abi? Nasıl bulacaksın adamı?
Var aklımda bakalım bir şey.
Senin varsa abi hakkında tamam. Ama abi bak, bizden de bir şey yapmamızı istiyorsan emrin olur biliyorsun yani. Şu kızına kavuşmanın önünde engel kalmasın artık be abi.
Eyvallah oğlum eyvallah. Tezgah bitene kadar çözeceğim bu meseleyi. Siz nasılsınız bakalım? Sen, Yaren, hı?
<clears throat> Yardır Yaren diyorsun yani. <laughs>
<laughs>
Ben o yardır yareni var ya abi, iki anlamda söylüyorum. Birincisi bana ölene kadar yardır Yaren. İkincisi de zaten yardır Yaren. <laughs> Ay, o kız çok çekti be abi.
Sen çekmedin mi sanki lan? Ha? Gözümün önünde kanadın. Elden de bir şey gelmedi.
Ya benim durumum ne biliyor musun abi? Ya o kadar kötü şey oldu ki. Şimdi iyi şey olunca da öyle tam tadını çıkaramıyorum yani. Ya şey gibi be abi. Biz Yaren'le deplasmanda çok gollü kaybettik abi. 8 tane falan yedik. Ya şimdi maçı almaya çalışıyoruz. Gol de buluyoruz ama hani hiç gol yemeden atmamız lazım ya. Ne bileyim işte rövanşı alamadan maç bitecek diye korkuyoruz abi.
Bitmez. Bitmeyecek. Ondan adı aşk oğlum. Acısı ölüm kadar kuvvetli tek şeydir aşk acısı.
Kandemir abi öyle şimdi aşk meşk diyoruz ya. Bu Ferdi ile Derya birbirlerini çok seviyorlar be abi. Harbici seviyorlar ha. Sen gördün mü abi onların kalplerini? Yani o yüzden diyoruz ki, tabii senin eğer izin olursa, Yaren'le diyoruz, onlara şöyle güzel bir sürpriz yapsak.
Anlat lan. Dökül şuraya dökül. Neymiş bakalım kafanızdaki?
Ama değil mi?
Heh.
Kız kardeşim, bak ben Karlos'a da çıtlattım.
Ha canım.
Şu Ferdi'ye sürprizimizi yapıyoruz.
Tabii ki yapıyoruz. Şu Eflatun operasyonu bitsin. Ardından hemen. Bir şey söyleyeyim mi? Yeri de ayarladım ben.
Ay çok seviniyorum bacım ya, vallahi ya. Hayır bir de biz Karlos'la yapamadık ya. Sizinkine böyle bir faydamız olsun. Böyle vallahi bir yardımımız dokunsun. Ben çok mutlu oluyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ferdi tuhaf karşılamaz değil mi?
Kız ne tuhaf karşılayacak be. Üf, sen bu tip konularda bana bir güvensene 2 dakika. Ah ben var ya tam böyle kadın programı sunacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?